Koparanlar, pikniğe hazır mısınız?
Ben topum ve salıncağım hazırız baba.
Aferin.
Ben ve en sevdiğin yiyeceklerle dolu piknik sepetimiz hazırız Ferdi.
Aferin.
Ben ve beni gıcık etmek için giydiğin çizgili pijaman hazırız babacığım.
Aferin. Koparanlar, o zaman hadi bakalım olaya. Ay babanın ömrüne be. Be.
Ne oldu Ferdi, kim arıyor?
Böyle münasebetsiz zamanlarda kim arar Gülbahar?
Ay münasebetsiz Münir.
Ya. Ay ismini duymak bile insanın yaşam sevincini bitiriyor yemin ediyorum ya.
Pikniğe çağıralım. Belki ormanda geyiklerle kaynaşır, biz de ondan kurtuluruz.
Ferdi hemen ekliyorsun. kırk yılın başı ailece bir şey yapıyoruz lütfen.
Yahu Gülbahar, bugün için sözleşmiştik.
O zaman bana hemen taksi çağırıyorsun, çocuklarımı da alıp pikniğe gidiyorum ben Ferdi.
Gülbahar, sen konuşsan.
Yapma ya.
Yahu Gülbahar çocukluk arkadaşım, kankam, bin defa ben ektim. Bir defa da sen eksen ne olur be? Ha?
Ah.
Hadi be.
Ah, Ferdi yapamam vallahi, ekmek benim prensibime aykırı bir şey yapamam.
Yapar, yaparsın Gülbahar.
Ferdi, Ferdi gel.
Ay, ay.
Al, al, al aç bunu. Vallahi benim telefonum değil, atarım ha. Atarım, al, al.
Aa! Ya, ya Gülbahar, ya ben şimdi bu adama ne diyeceğim? Ya, be, yalan söyleyeceğiz diye eve bin defa su bastırdık Gülbahar. Yani ikna edeceğiz diye bütün akrabalarımızı gömdük Gülbahar. Allah aşkına bu defa ne olur sen aç Gülbahar.
Ay, açacağım açacağım da ne diyeceğim? Allah muhafaza evimize yangın çıktı dedik. Çocukların geçirmediği envai çeşit hastalık kalmadı. Ya bir keresinde koskoca İstanbul'da bizden başka kimsenin hissetmediği depreme bile inandırdık adamı. Daha ne yapacağım yani? Beni ona bulaştırma hiç Ferdi.
Ya Gülbahar, Allah'ını Muhammed'i seviyorsan sen aç. Ya benim aklıma hiç yalan gelmiyor. Ya kadınların aklına daha çok yalan gelmiş. Lütfen, lütfen.
Ya niçin kadınların aklına daha çok yalan geliyormuş? Allah kuru iftiradan saklasın. Al şunu çabuk.
Kapattı. <laughs> Yahu niye ısrar ediyorsun be adam? İşte görüyorsun işimiz var ya. Allah Allah. Gülbahar o. Ya şimdi açmazsak da bütün arkadaşlarımızı arar, onları rahatsız eder münasebetsiz. Alo. Oo, nasılsın Münir'cim ya? İyi misin?
Ne haber oğlum, neredesin ya? Özlettin kendini vallahi.
Ya Münir işte iş güç vallahi yuvarlanıp gidiyoruz ya. He.
Bana bak, biz yoldayız ha, en fazla bir saat yolumuz kaldı İstanbul'a. Bir şey lazım mı diye arayayım dedim ha.
Yolda mısın? Yapma ya.
Hayırdır, ne oldu?
Yahu Münir'cim ben heyecandan sana unutmuşum söylemeyi Zahir. Ee, ya şunu bir ertelesek. Yani e, vallahi bak söz veriyorum, söz veriyorum. Yani e, şey yapacağız ya, bunu telafi edeceğiz.
Hayırdır oğlum, kötü bir şey mi oldu ya?
Yok, yok canım, ne kötü ne kötü bir şey olacak. Ha, hatta iyi, iyi bir şey oldu ya. İyi bir şey oldu. Ya, hayırlı bir şey.
Ya meraktan çatlatmasana adamı. Ne oldu söylesene.
Ee, Gül, Gül, Gül'ü akşam istemeye geliyorlar. Bak, bak şimdi.
Ne? Ne dedin sen Münir'e, ne dedin?
Yuh yani Ferdi, söyleyecek başka bir yalan bulamadın mı?
Bulamadım Gülbahar. Bulabiliyorduysan eğer sen bulup sen söyleseydin bir yalan.
Baba çadırda aldım.
Niye oğlum?
E pikniğe biraz daha geç gidersek orada kalırız artık. İş piknikten çıkar kampa gider söyleyeyim.
Yok artık ya, ben geceyi ormanda falan geçiremem. Baba söyle ona fazla ümitlenmesin.
Tamam tamam hadi çıkalım, çocuklar haklı Ferdi.
Hadi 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 gidelim.
Hadi.
Tahmin edeyim münasebetsiz Münir amca arıyor değil mi?
Baba arabada konuşursun ne olur. O telefonun kablosu yok biliyorsun değil mi?
Ukalalık yapma. Ne yapayım Gülbahar?
Vallahi sen bilirsin Ferdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Münir.
Biz hanımla düşündük, taşındık. Ha. Ya İstanbul'a kadar geldik madem. Ya bu gül de bizim elimize doğdu ya. Ben sizi bu zor gününüzde yalnız bırakmam, geliyoruz. Hem <laughs> bakalım bir de biz görelim şu dünürlerin neyin nesiymiş.
O, o, olmaz Münir olmaz. Çok kalabalık geliyorlar.
Ya oğlum olmadı iki tane sandalye atarız, yabancı mıyız biz ya?
Ö, Münir.
Ya bilemediği yerde otururuz kardeşim. Ama bu zor günde ben yeğenimi yalnız bırakmam. Aa, hadi hadi kapat bana bak. Ulan İstanbul'a ne kadar çok değişmiş be kardeşim ya.
Gülbahar.
Duydum, duydum. Buyurun bakalım cenaze namazına.
Hadi böyle buyur. Hadi.
Böyle bir yalan nasıl söylenir baba ya?
Hep bu ananın yüzünden.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Gülbahar sen daha usturuplu bir yalan söyleyebilirdin. Bana bırakırsan böyle olur işte.
Ne olur nasıl olur ne olacak şimdi?
Bence ablamı bugün verelim.
Nereye ya?
Ne bileyim ben bulacağız birini vereceğiz. Yapacak bir şey yok kızım.
Siz kafayı mı yediniz? Baba anne bu nasıl ebeveynlik? Ben daha okuyacaktım hem keşke Türkan Saylan hayatta olsaydı.
Ama bu da babası gibi hemen abartır. Gerçekten verecek halimiz yok herhalde.
Nasıl yani? Ha ciddi ciddi bir isteme olacak yani.
Şimdi çocuğum bak, e, babam Münir amcanı pek sevmese de onu kırmak istemez biliyorsunuz.
Yani Münir herkese haber vermeseydi ben küçükken düştüğüm foseptik çukurunda ölmüştüm. Bugün ne ben vardım ne de siz vardınız.
Seni o çukurdan Münir amca kurtarmış ama beni bu çukurdan kim kurtaracak şimdi?
Kızım, kızım biz seni temsili olarak vereceğiz. Öyle harbiden vermeyeceğiz ki ya.
İnanılmaz içimi rahatlattın babacığım, teşekkür ederim.
Kızım.
Kızım ne anne, kızım ne? İstenmek bir genç kızın hayatındaki en önemli dönüm noktalarından bir tanesidir. Şimdi ben yalandan niye isteniyorum? Hem ben durup dururken istenmiş ve alınamamış olacağım. İğrenç.
Temsili olarak evde kalacaksın. Takma kafana abla.
Ben bunu döverim. Döverim bunu, söyleyin espri yapmayı kesin. Gıcık şirin ya. Vallahi dönüleriniz karşısına çıkmam, çıkmam.
Hah, ha şöyle biraz havaya gir ya. Kızım burada ailemizin rezil olması söz konusu. Rica ederim.
E, Ferdi'cim şimdi sorması ayıp ama kızımızı kim isteyecek?
Muhtar, muhtar istesin.
Şimdi düşüp bayılırım baba. Şimdi düşüp bayılırım.
Olmaz, muhtarla çok yaş farkı var. Sahtekarlık yaptığımız anlaşılır. Hem münasebetsiz Münir olmadık bir şey söyler. Hiç hoş olmaz, olmaz.
Yedi numaranı salak oğluna verelim.
Onlarla hiç samimi değiliz çocuğum. Samimi olmadığımız insanlara böyle bir şey nasıl söyleyelim?
Hı.
Nihat abi.
Ne? Ay, yok artık ama hayır.
İyi fikir.
Ben istemiyorum Nihat'ı. İstemiyorum Nihat'la falan evlenmek ben.
Ara ara iyi fikir.
Efendim Ferdi abicim. Ne? Gülü bağ mı veriyorsun? Acil elinde. Abi. Ah. Abi ama benim sevdiğim var. He, yalandan değilsin sen. E tamam canım, alırım o zaman. Seni mi kıracağım Ferdi abicim ya?
Demek Ferdi amca az önce telefonda Nihat'la sözünüzü kesti Gül. Hayırlı olsun madem.
Hayırlı mı olsun?
Ne diyeyim? Sen söyle ne diyeyim? Sen söyle ne söylemem gerektiğini. Ben diyecek bir şey bulamıyorum vallahi. Niye karşı çıkmıyorsun sen Gül?
Nihat benim çocukluk aşkım çünkü. Oldu mu? Allah Allah ya. Babam ailevi onurumuz söz konusu diyor. Ben ne yapabilirim şimdi? Söylediği şeye bak. Sanki ben çok zevk alıyorum bu durumdan. Zaten sinirim tepemde, bak üstüme gelme ya.
Abi işe bakar mısın ya? Ne yapayım? Gidip Ümit Besen dinleyeyim madem biraz.
Anne. Ne oluyor burada?
Ee, dünürler için hangisini giyeceksin çocuğum?
Nihat abiyle evleniyorum ya anneciğim. Karadeniz'in yöresel kıyafetlerinden bir tane geçiriveririm üzerime. Ne olur biter. Çıkar mısın odamdan ya?
Aa, çok güzel. Ben de Pamuk Prenses kostümümü giyerim. Kardeşini cüce yaparız. Baban da Battal Gazi. Nihat da şöyle beyaz atıyla girdi mi? Allah tadından yenmez vallahi. <laughs> Çabuk şunlardan birini seç. Zaten sinirim tepemde şimdi patlamayayım sana ha. Yani yalanın bir bin para olmuş. Madem böyle bir halt ettik, ne yapacağız? Adabıyla devam ettireceğiz. Her türlü saçmalıktan yakayı ele verebiliriz. Fakat kıyafet konusuyla as. Seç birini.
Aa, popcornları sen patlat, seyredeceğimiz filmi de ben seçeyim Mahir.
Tamam ama Entel Festival filmi seyretme.
Bravo Mahir. Entel festival filmi seyretmemek matah bir şey değil mi? Büyük delikanlısın, tebrik ederim. Hayır yani entel festival filmi seyretmemeni, e, beğenmemeni anlayabilirim. Ama bununla övünmek nedir onu anlayamıyorum Kabzo. Hah Cuan gel oğlum gel. Baban yüzde yüz birazdan uykuya dalacak. Ben de film seyredecektim. Gel bana eşlik et, yalnız bırakma beni.
Yok ya siz takılın.
Ee, Cuan ne bu surat oğlum, what's up? Senin canın mı sıkkın?
Gül'ü bugün istemeye geliyorlarmış.
Ne?
He?
One, kim isteyecekmiş? Bizim neden haberimiz yok? Two, sen niye buna bu kadar uyuz oldun?
<laughs> U- Uyuz olmadım ya. Şaşırdım ben sadece.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim istiyormuş Gül'ü? Söylesene sen asıl onu.
Nihat.
Nihat? Doğan?
Yok babamların Nihat.
Ay bizim Nihat. Fuy.
Gül. Nihat Gül. Ama bir...
Ay bu filmlerin arasında bile bu kadar komik bir şey yok. <laughs>
Bana ben komedi filmi buldum.
Ay evet.
Eh Ferdi, eh. Vallahi şu başımıza gelenler dizilerde milletin başına gelmiyor yani. Tamam şu çakma isteme işini hallettik de sonra Gül'ü ne yapacağız Gül'ü?
Ne yapayım Gülbahar? Acayip bir hediye alacağım.
Arabanın altını yırtamazsın baba.
Yapma ya.
Olaya bak baba. Ya araba ya da sonsuza denk izin alacak senden ablam.
Ya.
Kolay gelsin hadi.
Tamam, tamam, tamam. Heh.
Siparişlerinizi getirdim abla. Abi, e, e, ne yapacaksınız bu kadar grup hastayı?
Heh.
Nihat abi ablamı istemeye geliyor Mehmet Ali abi.
Ne? Ciddisin? Vay kuzum vay. E ama onlar matmazelden şey değildi.
Sana ne be? Ha sana ne? İster ister falan yok. Unut. Tamam. Ha bu da senin. Bana bak. Ağzından bir şey kaçırırsın. Ha, bir çakarım otuz saniyede Kıbrıs'a inersin. Anladın mı?
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Aferin hadi güle güle. Hadi ikile. Hadi. Hadi. Güle güle.
Çocuğum çocuğum niye öyle boş boş konuşuyorsun milletin yanında?
Ya siz saklayabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Hem de bu apartmanda. Vallahi kalbiniz temiz sizin he.
Aa, hala konuşuyor. Kalbiniz konuşuyor. Kalbiniz temiz falan diyor. Seni ben yakalayacağım, geberteceğim seni.
Seni seni düdük seni.
Şeytan diyor çiz bir bıyık kendine, çık görücülerin karşısına da görsünler günlerini.
Dişlerinden birini boyasan abla. Çok komik olur he.
Sen, sen niye gene benim odama kapıyı çalmadan girdin Emre?
Can abi de davetli mi nişana?
Yok ama kesin cenazene gelir. Gel buraya. Bak ya, gel buraya. Gel buraya Emre, vallahi parçalayacağım seni ya.
Ne oluyor be?
Vallahi ben de ablamın neyi kızdığını anlamadım. Babamın neyi kızdığını söyleyebilir misin abla?
Oğlunuza da resmen eğlence çıktı baba. Bir şey söyleyeyim vallahi dünürlerinizin karşısına çıkmam ha.
Aman çocuğum Nihat öyle zaten dünür münür ne tek başına gelecektir. Ferdi sen Nihat'ı tembihledin değil mi? Öyle kelaynak gibi gelmeyecek, yanına anasını babasını ya da bir büyüğünü alıp gelecek.
Yok.
Ama Ferdi o bir fıkra kişisi.
Söylemedim. Allah Allah.
Nasıl tembihlemezsin?
Ne olacak şimdi? Bura ne oluyor be?
Argılıklar arıyorlarmış. Hayatı
Görüyorsun değil mi? Taktı romantik komedi iki delikanlı seyretsin diye kendisi uyuyakaldı. Böyle zulüm görülmemiş arkadaş.
Ay.
Kapı kapı.
Ay, ay içim geçmiş ya. Ay bu film kötü mü ne?
Uyan sabah oldu Nermin. Film berbat.
Oo Ferdi amca.
Can aslanım. Ortağım. Nermin Hanım.
Merhaba.
Oo, hoş geldin ortak, hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Hayırdır neler olmuş vallahi öyle.
Mali anlattı değil mi? Ya şimdi gidip onun yanında.
Aa, no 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 no. Gül Joan'a anlatmış. Biz de gül gül öldük gerçekten. <laughs> Yani siz bizi güldürdünüz de my God da sizi güldürsün değil mi? <laughs> kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Çakma kız isteme olayı. Güzel. <laughs>
E, makaranız bittiyse bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Sandalye mi lazım ortağım?
Hayır, hayır, sandalye değil. Dünür lazım.
He?
Ya.
<laughs> Nasıl yani?
Gülün gül. Benim de sinirim bozuldu. Ya size daha da komik bir şey söyleyeyim mi? Şimdi <laughs> bu, bu Nihat'ın ailesi hepsi Karadeniz'de. Yani şimdi bu sürüden ayrılmış gibi tek hamsi ya olmaz değil mi? Eğer bir şeyler...
Ya gerçekten biz ya, biz dünür.
Ay duyuyor musun? Ay, bizden dünürler olmamızı istiyor.
Ya şaka yap.
Ay şimdi katılıp kalacağım.
Ya gelmez miyiz ortağım, böyle eğlence kaçar mı?
Okey.
Böyle eğlence.
Kaçar mı böyle tiyatro? Tabii. Ay şimdi inanamıyorum. Ha sen biz mi dünürler olacağız? Ben Nihat'ın annesi mi olacağım? Ay inanamıyorum. Çizilayım o gözleri. Baba yapıyorum. Uy, çizilayım o gözleri. Da. Beni düşünebiliyor musun? Beni düşünebiliyor musun Hasan? Ay.